Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Yeni sunucu Apex'in onuncu bölümündeyiz. Böyle güzel, mükemmel bir ekranla girmek istedim. Nedir bu hesaplar? Videomuza geçmeden önce, açıklamadan önce kanalımıza abone olursanız, videolara beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. on bin abone yolunda ilerliyoruz. Nicklerimizle başlayalım. Bu videoda reklam arası ekmek parası yapmıyorum abi. Tanıtım manıtım yok. Nicklerimiz yıllar sürse de buradan Mine Kuşan'a selam olsun. Bunu da kor yanar mı yaptım? Aslında kül yanar mı yapacaktım? Şimdi külü kul olarak yazacağım için yanlış anlaşılırdı. Kor yanar mı yaptım? Güzel güzel nicklerimiz var. Bu hesaplar bir tanesi Ninja'nın yan hesabı, bir tanesi de Şaman'ın yan hesabı. Yani ikisinin de nazarı vesaire var. Hem bunları değerlendiriyoruz, hem bunları doksan levele kasıyoruz arkadaşlar. Grupta kasacağım. Kuşaklar vesaire. Kuşağı bir bölüm, hatta bir bölüm önceki bölümün en sonunda Şaman'ın kuşağını yapmıştık. Bunun zaten kuşağı var. Petlerimiz var. Nazarlarımız var. Bedava kaykay var. Bitince bir tane daha alırım ki o zaman yetişir herhalde. Böyle güzel bir kombin yaptık. Gene hileci geldi. Atının ayağı kırılsın. Bak, atının ayağı kırılsın, yere düş.
Bakar mısın cilve gözüne?
Allah Allah ya. Şimdi bunları attım buraya. Güzel güzel kasılıyorlar. doksan olunca yapacağımız şeylerden en mantıklısı akla yatanı efsunlar hariç. Efsunları zaten atacağız. Yaklaşık yüz doksan tane falan efsunumuz oluyor. O zaten cepte. Onu atacağız. Haricinde vereceği kask ve zırhlar arkadaşlar. Şamanınkiler pahalı. Hani alamıyorum. bir buçuk iki won. Hatta ikisi yaklaşık üç won tutuyor kaskla zırh. Geçirmek istiyorum. E ne yapacağım? Çar kasacağım, ona para vermeyeceğim. İki slotunu açtım asıl şampiyon şamanımın. Ki aslında bu da doksan oluyor. Buna da iki slot açabilirim. Ama doksan altıda onunla uğraşmam. Bundaki zırhı şamana aktarırım. Aynı şekilde Ninja'dakini de aktarırım. Ve efsun kasarım. Hani bu kadar aslında. Şampiyon çarla yapacak çok bir şeyim olmadığı için böyle bir şeye karar verdim. Çarlar kasıla dursun. Olası gelişmelerde geliyorum. Çok bir item tanıtımı yapmadım. Gerek de yok. Sürgünde yaparım artık. Yani tabi sürgünlük ayaklar, kolyeler hazır. İşleri falan da ayarladım. Kostümler falan her şey şu an yarım yumalak. Çünkü sürgüne girmeyeceğim. Burada elli level olup hatta elli dört düşünüyorum. Bileziği de takayım. Yani sabah falan oyun atmazsa olur zaten elli dört. Şu an daha saat akşam yedi buçuk. elli dört olsunlar burada, ardından Kızılay'a götürmeyi planlıyorum. Hileci olduğu için biraz bu taraflarda o tava bıraktım. Oğlum burada da hileci var. Maalesef kurtuluş yok. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde bunları yavaş yavaş kasacağım. Elimi elimi sürmeyeceğim. Oto avlarımız, her şeyimiz var. Bunları da değerlendirmiş olacağız. Haydi bakalım. Olası gelişmede geliyorum. Bayağıdır kahraman ve soylu atımlarını sesli olarak yapmıyorum. Bir arkadaşımıza soylu attık. Hayırlı uğurlu olsun. Hançeri de güzelmiş bak, beğendim. kırk sekiz ort on delici. Güle güle kullansın. Siz de kahraman soylu atımları için Bagjan'ımı ve Lucifer'de beni tercih edebilirsiniz. <laughs> Tereyağı reklamı gibi oldu. <laughs> Kalp atmış kendisi de, tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Peşine hemen bir tane daha kahraman atımımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın hocam.
Ufak bir rapor verelim arkadaşlar. Gerçekten kasmaktan lanet ettim. Ya biliyorsunuz benim için çar kasmak çok basit. Ya ben her halükarda çarı çok kısa bir sürede istediğim seviyeye yetebiliyorum. Fakat lanet ettim hilecilerden ya. Gerçekten lanet ettim. Adamlar yüz beş levele kadar kasılıyor. Günlerce event yapıyorlar. Sürgüne giriyorlar. Ormana giriyorlar. Her yerdeler. Pelerini falan çektim otoavdan ya. Vallahi sürekli buradalar iki kişi bak. Biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor, biri... Oğlum kasamıyoruz lan. Ben şu an rahatlıkla yetmiş sekiz yetmiş dokuzdum. Çıkamıyorum. Slot kesemiyorum. İnan ki sıkıldım. Ya şu an bırakıp gidesim var. Hani umurumda değil oradan gelecek birazcık korla simya. Sıkıldım çünkü. Hani ne yapıyorsun oto avdasın diyorsun da insanın zoruna gidiyor arkadaş. Hani ben burada taş taşımıyorum sırtımda. Ama insanın zoruna gidiyor. Yani şu adamın bir level hançer mi var? Ne var bunun elinde? Oyun silahıyla hiçbir şey yapmadan binek bile almamış. Hani bazıları hep harcıyor. Bu şekilde bunu yapması benim zoruma gidiyor. Kendi başıma sağ olsun destekleyen Erik Koreis oldu. Yayında arkadaşlar oldu. Benim kendi çektiğim. Toplamda doksan üç doksan dört bin hep yatırdım. Bir on binini falan harcamadım. Yani seksen seksen iki bin hep harcadım. Bu videonun sonunda ya da bir dahaki videoda neler yaptığımı da size gösteririm. Hani şunları biriktirebildik falan diye. Güzel bir şeyler de biriktirdik envanterde. İtemler aldık, sandık aldık vesaire. Ben bunu hak etmiyorum ya. Bir de bunlara eliyle de oynamıyordur ha. Bunların okeyini de kesin hile oynuyordur. Yani yazıklar olsun. Ban da yemiyorlar abi. Ban yemiyorlar ki. Sıkıntı ban yememesi. Hile açabilir. Aa bak bir tane daha gelmiş. Samsun var. Sengerek var. Bir de bir lavuk daha var burada bir yerde. Bak Samsun, Sengerek bir tane daha var. Oğlum bana bir imkan ver. Herkese ver şuna basalım. Engelle der gibi basalım. Bildirilsin. Bu kadar zor değil ya. Her yer aynı bak. Arkadaşlar sürgüne geldik. Kayda hemen giremedim. Bir on level geçmişiz ama <laughs> kaydımıza girelim. Kayıttan önce adam yoktu. Şimdi geldi. Tesadüf yani ne diyeyim. Hatta kaydı çektim ama güzel anlatamamışım. Bir daha çekiyorum. Adam tam o an şey oldu, ışınlandı bir anda ortaya çıktı. Şimdi üzerimizdeki oranları gösterelim. İtemleri tek tek göstermeye gerek yok. Kaliteli itemlerim yok. Üzerimdeki oran Ninja'da elli sekiz şeytan, seksen beşte şimşeğim var. Şaman'a geçtiğimizde ise şeytan oranım biraz daha fazla. İspilleri de göstereyim hani hazır gelmişken. yetmiş iki şeytan, yetmiş dört şimşek var. Yetiyor. Boş bir odadayım. Çünkü insanlarla uğraşmak istemiyorum. Hani çar kasmak zaten çok basit bir şey. iki dakikada kasılıyor. Atıyorsun kasılıyor hesapları. O yüzden böyle boş bir odaya geldim. Burası yukarısı ejder altı biliyorsunuz. Gerçekten slot yok. Hani slot adeti sayılı. Yavaş yavaş kasmaya çalışıyoruz. X P oranım Şaman'da biraz fazla çünkü liderlik şu anda Ninja'da takılı. beş yüz on üç. Ninja'da da dört yüz altmış. Yani aralarında zaten üç X P fark var. O da depo bonusundan kaynaklı. Bir onda takıyorum, bir onda takılıyorum. Dengelemeye çalışıyorum ki çıkması da çok zor. Ninja'da hani Kızıl'da da Ninja ile kastığım için biraz paket birikti ama şu an Şaman'daki sıfır, hatta Ninja'daki de sıfır. Sadece üstündeki paketler var. Gerçekten zor. Bu arada okey oynamaya da başladım. Hani iyi oldu. otuz iki set bunda var. Şaman'dakini de söyleyeyim. on iki set var onda da. Ufak ufak kasıyoruz. Heh, adam da gitti. Demek ki <laughs> spawn olmamış. Spawn diyor ya gençler. Yani ışınlanmış mı? Işınlanmamış. Ufak odamızda rahat rahat kimse bulaşmadan kasıyoruz. Önemli bir gelişmede tekrar geliyorum. Hesaplar doksan leveli birazcık geçmiş. Kayda girdim şimdi, sandıklarını aldım. doksan altı kassam mı diye bir düşüncem var. Çünkü zaten bir yandan da okey kasıyorum. Oradan da işe yarıyor. Nazarının da biraz süresi var. Diğer çarda daha fazla var. Altın sondaki sandıklarını açmak istiyorum. Hançer yay çıkarsa güzel olur. Hani efsunlarımı kullanacağım. Pek sanmıyorum ama evet çıkmadı. Bir emiş bir kuşak çıktı. Diğer hesaptakini de açalım. Ardından simyaları denemek istiyorum. Geçtik mi? Geçtik. Buna da tıklayalım. Bu da kuşak. Sıkıntı yok, zaten tahmin ediyordum. Şimdi ben şu korları bir açayım. Ticaret olsaydı eğer açıp baktım şamanla yan hesaba koyacaktım. Çünkü burada da günlük kor kasıyorum. Hani altyapısı varken değerlendirecektim ama ticaret yokmuş. O yüzden bu hesaplarda açacağız. doksan dokuz tane normal korumuz var. on tane de günlük görevlerle kastıklarım var. Almış mıyım? Evet, bugününkini de alayım. doksan altıya kasarsam eğer hani en azından birer zırh kask daha geçirelim diye faydası olur. Açalım bakalım, Ender'de geleyim. Ender kısımlarına geldim. Biraz fazla yaktı açıkçası. Şöyle göstereyim. Deneme imkanım olmayan simya bile var. Elmas'ta Yakut'u istiyorum. Elmas'a koydum, geçti. Güzel. Heyecan yapmaya gerek yok. Yakut'u da geçiriyoruz. Tüh be. Sınırda kaldı. Hani level kasarsam belki de tamamlayabiliriz. Belli olmaz. Bir elmas aldık. Bir de yeşim alalım bari. Safir alamıyoruz zaten. Grena ile on x'i de alırız muhtemelen. Çok yaktı altlarda. Grena'yı aldık. on x. on x'i de şöyle alalım. Tamam, sıkıntı yok. Ne aldık? Bir Grena bir de elmas aldık. Diğerlerinden alamadık. doksana bir hesap daha mı kassam? doksan altıya mı atsam bunları? Çok kararsızım. Bir de şamanda yapıştıralım bakalım ne gelecek. Sıra şamanda. Şamandaki korlarımızı da atalım bakalım. Bir tane elmas aldık. Güzel. Bir tane daha aldık. Güzel. Yakut. Aa bak çok iyi. Bu sefer şamandan yakut aldık. Hem de elmas iki tane. Gerisi hiç önemli değil ama sanki ikili ikili bir safir yapacakmış gibi geliyor. Konuşturmadı. Bir sefer aldık. Tamam. Tamam oğlum verme lan. Fazla oğlum bu kadar lan. Grana da verdi. Tamam bunu verme. Tamam yeter abi. Hani çok da abartmaya gerek yok değil mi? Bayağı verdi baksanıza. Grana, safir, bir yakut, iki elmas. Yan çardakiyle birlikte yani şöyle söyleyeyim. Yakut zaten tek başına iki küsür won. iki buçuğa yakın. Bunlara da düz hesap bir desek. Hadi şu ikisine de yarımşar sayalım. beş won sadece bundan çıkmış. Yani doksana kasmakta ne var ki be hesabı? Kızıl Orman'da o kadar hileci olmasına rağmen, üçüncü katta kasmamamıza rağmen, başında durmamama rağmen <laughs> yani ne kadar sürdü? Bir günden biraz fazla oyun oyun da attı. Uyurken de oyun atmış. Hani uyurken de kasmamış. Çok basit çar kasmak. Bunu da yapabilirsiniz. on level abanoz da kasabilirsiniz. Tavsiye ederim. Ee, şimdi ben oyun için pek uğraşacak zamanım yok. Ben olmadı bunları yine atayım. Bunlar doksan altı olsun.
Birer tane zırh kask daha geçirelim en azından. Sonuçta paradır yani. yirmi won'a falan değilse yirmi won'dur. Hesapları doksan altı yapacağım dedim. Fakat ben iki tane daha doksan kastım. Onun yerine iki tane daha doksan kasayım dedim. Fazladan efsunumuz gelsin. Şimdi efsunları atmaya başlayalım. Bunlar doksan oldu ama daha ödülleri gelmedi. Tahminen on dakikaya gelir. Ben bir tane yay aldım. Ardından bu efsunlar bittikten sonra sizlere stoğumu göstereceğim arkadaşlar. Çok bir şey yapamadık ama olduğu kadarıyla göstereceğim. Haydi bakalım bir efsunları atmak için önceki ilk iki doksan hesabımıza girelim. Evet, bu çarda doksan iki tane efsun var arkadaşlar. Bununla başlayalım. Şunlar arkada dursun. Nasıl yapayım bilmiyorum. Toplamda dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, üç yüz altmış iki tane efsun atacağız. Olmadı e, gözükmüyor da. Farkındayım, çirkin gözüküyor ama dur bakalım bir arkaya alalım. Sanırım evet, en güzel böyle gözüküyor. Böyle yavaş yavaş atmaya başlayalım. Yani gönlümde açıkçası hani elli altı ort bir üç delici olabilir, öyle bir şey var. on üç beceri geldi. Beceri gelmezse seviniriz. Hani kırk ort bir delici yerine kırk dört artı kırk sekiz artı deliciler de tabi tercih ederim. Güzel bir sürprizim var bu sunucudan sonra. Orada işimize yarayacak yani. İyi ortalamalı güzel bir yay istiyorum kısacası. Şey yapalım, ne yapalım? Bunları beraber atalım o zaman. Ee, diğer doksanlıyı hızlandırayım. Sonra arada bir simya denememiz olacak. Ondan sonra kalan yüz seksen tane atacağız. Biraz hızlanayım. Geçmek de istemiyorum. Zaten ayda yılda bir gelen bir efsun. Şimdi hızlıca geçersem sonradan pişmanlık çekmeyelim. yirmi yedi ort üç delici. Kanka bak elli altı falan biraz abartı oluyor ama şöyle kırk sekiz artı delici patlarsa gerçekten güzel olur. beş efsunlu bir yay aldım. Normalde tek efsun alıp arttırmayı kendim atacaktım ama geçen öyle yaptık. Gelmedi iki yüz efsunlu hançere. Dedim onun bir önemi yoktur. otuz ort üç delici üç kritik geldi. Devam ediyoruz bakalım. Yer değişsek fayda eder mi çok bilmiyorum. Çok da değişemem. Çünkü görüntü bozuluyor. Kayıttayız malum. yirmi üç ort geldi. Şunları da bitirelim. Belki buradan gelir. Ufaktan hareket de edelim. Efsun gelebilir çünkü belli olmaz. Ben sanki hareket edince geleceğine inanıyorum. Atam ata binelim. Atımız var mı? Bu hesapta at yok. <laughs> doksana kastık ama atı yok. Depoda kalmış. iki, dört, kaldı yirmi üç efsun. Yine otuz ort geldi. Bunu adam muhtemelen denemiş. beş efsundu çünkü getirememiş ama yine de aldım ya. Biraz da üstü atalım arkadaşlar. Biraz göz kanayacak ama. Bundan sonrasını zaten doksanlıyı hızlandırarak veririm. altı ort yirmi yedi eksi bir geldi. Şöyle yanına delicisi, kritiği, çevi ne bu? Ulan otuz üçmüş. Bak kırk üç olsa işte işimizi görürdü. on yedi ort altı son üç kaldı. yirmi beş bir yirmi yedi. Arkadaşlar verelim. doksan taneyi hızlandırarak vereyim. Ardından e, simya deneme için girelim.
Maalesef arkadaşlar bir Efsun gelmedi. Kayıtları oraları yavaşlatmayayım ben. Çok değerli Efsun değil. Bir tane otuz sekiz, bir tane otuz altı geldi. Ama yani atmalıkla aynı fiyatlar, öyle söyleyeyim. Hani yanında bir delici bile olsa yine neredeyse aynı, biliyorsunuz. Bol bol Efsun var. Ya ben aslında Apex piyasasını pek düşünmem. Bagjanamu falan düşünürüm. Orada da pek bir değeri yok. O yüzden devam edeceğiz bakalım. Şimdi korlar gelsin. Kor açımına geçelim. Hesapların üstünü başını ayarladım arkadaşlar. Bu Efsunları hiç hızlandırmam. Çünkü çok Efsun oldu. Sıkılabilirsiniz. O yüzden Zodiac sandıklarımızı açalım. Bir tane yay ya da hançer istiyoruz artık. Yani şu serverda ver bir tane gider ayak. Kor verdi, tamam. Diğer çardakini de açalım. Bunu da açtım. Kuşak verdi. Eyvallah eyvallah, teşekkür ederim. Tamam, o zaman ben yine tekrardan bunları Ender yapayım. Ender'de görüşelim. Korların hepsini açtım çünkü. Ender'le geldim. Gerçekten acayip fazla yaktı arkadaşlar. Elması denedim. Güzel geçti. Yakut'u deneyemiyorum bile. O kadar çok yaktı ki. Yeşimi deneyelim. Yeşim yandı. Tamam, bir elmasımız var. Diğerlerinden de en az birer tane her türlü alırız bence. Safir'den de aldık. Güzel. Bırakma altyapı. Tüh. on üçten ikide iki verirse olur. Olur. Tamam. Bunu da ver. Olmadı. Tamam, sıkıntı yok. Diğer hesaba geçelim. Bu hesaptan bir tane on x aldık. Haricinde safir, bir de elmas aldık değil mi? Evet. Güzel alamadık arkadaşlar. Yani en azından yakut denesek iyiydi ama yapacak bir şey yok. Şimdi şamana geçelim hemen. Bunu da bir endere getireyim. Şaman'da durumlar biraz daha iyi arkadaşlar. En azından deneme imkanımız var. Bazılarından. İsmini vermedim oğlum, niye yakıyorsun? Geç bir tane. Tamam. Sen geç. Güzel. Altyapı kalmadı. Geç kanka artık. Geç. Kralsın bak. Bak. Seni öptüm başıma koydum. Diğerleri zaten her türlü geçer. Hadi aslanım. Haydi bakayım adamsın. Sen de geç. Tamam. Fire verebiliriz. ikide iki grana geliyor şöyle boşluk tuşuyla. Tamam, bir tane aldık. on x'i de ver gidelim. Kralsın. Bu şamanın turunda bir on x, bir grana aldık. Öncekiler ninja'dan aktardım. Onları aldatmasın. Bir yeşim, Bir yakut, bir de elmas aldık. Totalde de iki elmas, bir yakut, bir yeşim, bir safir, bir grana, iki onyx'imiz var. Gayet güzel. üç, altı, yedi, işte sekiz, dokuz, on. Aşağı yukarı on on aldık. Gayet güzel. Sadece iki tane çar doksan oldu. Şimdi Efsunları geçeceğiz arkadaşlar. Bunları ben atayım. Arkadaşlar Efsun atımlarını bitirdim. Şöyle hiçbir şey gelmedi. Toplamda üç yüz altmış tane bugün attık. iki yüz tane daha öncesinde hançeri atmıştık. Yani beş yüz altmış tane, arada bir iki üç tane attım da onları saymıyorum. on yirmi tanedir. beş yüz altmış tane Efsun'la kırk ort göremedik bile. Öyle söyleyeyim. üç yüz altmışını bu yaya, iki yüzünü hançere atmıştık. Nasibimiz yokmuş, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Depoya kaldıralım. Geldik stoğumuzu gösterelim. Daha sonradan bölümümüzü bitirelim. Şunu belirteyim. Yani bu video ayın yirmisinde atmaya çalışacağım. Şu an ayın yirmisi akşam oldu. beş altı gündür item almıyorum. Çok bir şey toplayamadım. Yine de sizinle paylaşmak istiyorum. Arka sayfayı açalım. Arkadaşlar bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, beş bin altı yüz otuz sekiz tane zenimiz var. Biraz itemlerim var. Önce onları göstereyim. Sonra diğer sayfaya geçelim. Şöyle sersem beş yarı on beş blok. Güzel bir titanım var. Sersem on iki güç on beş blok. Bu dokuz. Böyle bir titanım var. Sersem on yarı on blok bir titanım var. Artıları benim için hiç önemli değil. Bak canımı da bunları basacağım için. Ulan spoiler mı verdik? <laughs> Artıları önemli değil dediğim gibi. Bedava malzemeler bunlar. Kutsama kağıdıyla basarız. Sersem on yarı on blok. E, hatta metalim var. Belki bir ara deneriz de bu bölümü acil bitirmem lazım. E, Sersem on iki güç altı çevik on beş blok var. Şunun bir üst versiyonu. Çevik. Tamam dur. Gereksiz bilgi vermeye gerek yok. on yarı on beş blok on yansıtma bir tane var. Bir tane de sersem on yarı on blok sekiz güç var. Şöyle on yarı on beş blok sekiz güç, on yarı on beş blok Şahin var düz. Bir de on yarı on beş blok altı yansıtma. üç imparator var. Bir de şöyle on yarı on blok sekiz zeka beşgen var. Bu ne kardeşim? Vallahi item bulamadım arkadaşlar. Fazla farm yapamadım. Para kasamadım. Son beş altı gündür dediğim gibi vakit de ayırmıyorum doğru düzgün. Ya ben bu sunucuda yaptığım itemlerin zarar olduğunu düşünüyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Yani o yüzden her şeyi satıp e, tic-, e, ticaret iteme çeviriyorum. Ya ben neden burada otuz beş orb bir Zodiac hançeri artı sekize basmaya çalışayım ki Akik bir wonken? O hançer çöp zaten bagjanamu da. Öyle düşündüm. on altı beş sekiz zeka çok kötü gözüktüğünün farkındayım. on altı beş düz, bir de on yedi beş yanında bir güç olan. Bunlar auraya emdirmelik. Güzel Zodiac bıçaklarım var. sekiz zekalı güzel. iki zeka verecek. Biraz da gümüş okeyim var. Bir altmış altı tane lezzetli lokmam var. Ee, bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin. sekiz bin beş yüz yirmi üç tane de gümüş okeyim var. Dediğim gibi fazla stok yapamadım. Bu şekilde ayarlayabildim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bu hesap hatırlarsanız ilk kastımız doksan, doksan bir olmuştu bu yanlışlıkla. Bunu da doksan altıya atayım bari. İşim gücüm yok. Şimdi olan itemlerle sürgüne salacağım. Kostümlerin iki günü kalmış. Onunla beraber o da kasılsın bari. En azından bir zırh daha geçirelim. Bir de okey oynarım.
E, bu şekilde bunların üzerine çok bir şey koyacağımı zannetmiyorum. Biraz pazarlarda satışlar var. Bir pazar çarım var. Bunda da birazcık abonos sandık falan kurmuştum. Bu farma girmeyi düşünüyorum aslında ama hala kararsızım. Abonos sandık farmını. Onu belki bir denerim. Denersem muhtemelen videoda göstermem. Bu video Apex'in son bölümü sayabiliriz. Hani ufak tefek bir şeye metal atarım, bir şey yaparım. Onu bir sonraki video artık o da şey olsun. Kalsın, spoiler olsun. Sürpriz olsun diyelim. İngilizce kullanmayalım. Orada gösteririm. Haydi Allah'a emanet olun. Desteklemeyi unutmayın. Bir artık onun bir abone olak yani. Hadi Allah rızası için bir abonelik patlatırsınız. Hadi Allah'a emanet.